İş yaptın Zeynep. Bana yalan söyledin. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Benim karım gözlerimin içine baka baka bana yalan söylemiş.
Kötü bir şey yapmadım ben. Kötü bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaksın Zeynep? O adamla görüşmeye gitmişsin işte.
Elif için gittim ben.
Sebebi ne olursa olsun. O herifin sana, ailemize neler yaptığını ne çabuk unuttun.
Unutmadım hiçbirini unutmadım. Ama gitmek zorundaydım işte.
Beni defalarca o eve gitmemem için ikna etmeye çalışan sen mi söylüyorsun bunu bana? Yaptıklarının ne bir açıklaması ne de savunulacak bir tarafı yok.
Kardeşimin başına neler geldiğini öğrenmenin tek yolu buydu.
Elif senin kardeşinse benim de yeğenim. Canım, kanım. Ben gerçeklerin ortaya çıkmasını istemiyor muyum sanıyorsun? Hele abim her yerde Elif'i ararken, Melek abla aklını yitirmişken. Ben sana söz verdim Zeynep. Söz verdiğim için o adama bulaşmadım. Ama sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Beni çiğneyip gitti.
Ya Elif için gittim diyorum. Elif için başka ne amacım olabilir benim?
Sebebi ne olursa olsun. O herifin yanına gitmeyecektin. Bana söyleyebilirdin. Birlikte gidebilirdik. Ama sen ne yaptın Zeynep? O adamla baş başa görüşmeyi tercih ettin.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen ne dediğinin